Evet, tabii burada Sayın Bahçeli böyle bir açıklamada bulundu ama biz Yeniden Refah Partisi olarak bunun uygun bir davranış olmayacağını, uygun bir hamle olmayacağını en başından açıkladık. Altını çizerek ifade ettik. Neden uygun değil? Bir defa böyle bir durum bizim şehitlerimizin, gazilerimizin anısına büyük bir saygısızlık olacaktır diye ifade ettik. Yıllarca insanlarımız orada kolu koptu, bacağı koptu, gözünü kaybetti, çocuklar babasız kaldı, eşler dul kaldı, gazilerimiz var, yetimimiz var, öksüzümüz var, dullarımız var. Efendim e, kolu bacağı kopmuş, terörle mücadele gazileri var. E, bu kadar şehidimiz var, kırk bin insanımız ölmüş. Yani bunların hepsini bir kalemde silelim ve Öcalan'ı getirelim. Yani Sayın Öcalan demekten daha da ileri bir seviye bu. Getirelim mecliste e, konuşturalım. Gazi mecliste, milletin iradesinin tecelli ettiği meclisin çatısı altında bir meşru siyasetçi gibi, bir parti lideri veya bir devlet adamıymış gibi orada hitap ettirelim. Bu gerçekten de kabul edilebilecek bir durum değil. Bununla beraber tabii böyle bir yaklaşım devletimizi, ordumuzu aciz duruma düşürür. O zamanki açıklamamızda bunu da ifade ettik. Yani biz ordusuyla, devletiyle, hükümetiyle, milletiyle, bütün kurumlarıyla sizinle kırk senedir mücadele ediyoruz. Ama sonunda biz başarılı olamadık. Halen daha sizden kurtulamadık, sizi yenemedik. Onun için gelin, siz bize yardım edin, siz bunu söyleyin. Sizin elinizle, sizin ağzınızdan çıkacak cümlelerle biz bu dertten kurtaralım, kurtulalım. Bizi bu dertten siz kurtarın. E bu terör örgütü karşısında koskoca bir devletin acziyet görüntüsüdür. Böyle bir şeyi dediğim gibi kabul etmemiz mümkün değildir. Diğer taraftan faydası ne olacak? Faydası da olmaz. Çünkü P K K Öcalan istedi diye silah bırakmaz. Bunu bırakmayacağını kendileri de açıkladı.
Evet.
Hem Murat Karayılan hem birkaç tane Duran, e, Kalkan dediler ki buna biz karar veririz.
Kalkan.
E, yani Öcalan karar veremez diyor. Aynı gün hemen açıklamadan bir iki gün sonra TUSAŞ'a yapılan silahlı saldırı. Efendim bu önceden planlanmıştı. E, tamam önceden planlandı da Sayın Bahçeli böyle bir açıklama yaptı diye o zaman bu saldırı durdurulabilirdi. Bunu da durdurmadılar. Hayır, biz silah bırakmayacağız kararlılığını, mesajını veriyorlar. E, öyleyse bunlarla müzakere edilmeyeceği, mücadele edilmesi gerektiği bir kez daha ortaya çıktı.